Borçlarla boğuşan vatandaş bir de son günlerde zam yağmuruna tutulunca içinde bulunduğu durumdan kurtulmak için şans oyunlarına yüklenmeye başladı. Ancak özellikle marketlerde satılan hemen hemen tüm ürünlere yüksek oranda zam gelmesinin etkilediği vatandaşlardan kimileri şans oyunlarına artık para vermekten kaçınırken kimileri ise umudu kaybetmeden belki çıkar diyerek oynamaya devam ediyor. Seyyar milli piyango bayileri de vatandaşı kemer sıkmaya zorlayan zam yağmurundan nasiplerini almış durumdalar.
Para yok millette, alma durum yok millette. Umut alayım neden? Para yok millette.
Peki millet parasızlıktan yanıyor.
Piyasa bozuk. Parasızlıktan tabii canım.
Size işleriniz nasıl? Bir artış oldu mu?
Çat pat.
Arttı mı peki? Bilet alan sayısı arttı mı?
Biraz, biraz. Bilet olayı yok zaten. Bileti makineler basıyor. Yılbaşı biz bilet alıp satacağız. Milli Piyango bileti. Ama piyasa bozuk. Bu gidişat iyi değil yani.
Piyasa bozuk.
Tabii herkes, sen de biliyorsun piyasa bozuk oldu. Herkes biliyor. Para dönmüyor.
Önceden piyasa bozuk olduğunda millet şans oyunlarına yöneliyordu. Şimdi nasıl?
Dolar, altın aldı başını gidiyor. Borcu olan yandı. Altın borcu olan yandı. 420 lira olmuş bir altın nasıl diye al bir hediye takabileceksin? Takamıyorsun ki. Borçlusun mecbur. O sana getirmiş, sen de onu getireceksin, mecbursun. 5 dost alıp takacaksın. Bazı o anda para olmuyor. Adam ben sen taktım sabahını takacaksın diyor. Almalı durum yok ki, nasıl alacaksın?
Peki borçlu olanlar size geliyorlar mı? Ümidini size bağlayanlar çok mu?
Borçlu adam nasıl ödeyemiyor ki? Adam yine tanıdıkları veriyor. Şans oyunu satıyoruz yani iyi kötü. Piyasa gel gelelim bozuk yani. Para dönmüyor piyasada. Yok yani, para yok.
Yani vatandaşın umudu yine Milli Piyango.
Evet bak şimdi buna da veriyorum.
Şans oyunları.
Bak şimdi buna da veriyorum. Süper 7 trilyon.